Arkadaşlar merhaba, ben Özgür. Ee, videolarımdan beni tanıyorsunuz. Ee, burası benim kendi kanalım. Ee, bazen arkadaşlar e, mesaj atıyorlar. Ya hiç kazananların işte yorumlarını falan bize anlatmıyorsun, göstermiyorsun şeklinde. E, zaten arkadaşlar bir e-mail, e-mail aboneliklerim var biliyorsunuz. Oraya girenler zaten kazanç kanıtlarını arkadaşlarım bana gönderdiği kanıtları onlara gönderiyorum. Ama oralarda olmayan insanlar için mesela bu videom var benim, mesela bu videoyu çekmişim. Böyle videolar çekiyorum
Arkadaşlar merhaba, ben Özgür. E, İkili Kitap e, firmasına göre yatırım yapıyoruz. Bugün ayın on dokuzu.
diye anlattığım videolar var. Bakın buraya e, bir arkadaşımız e, bir e, yorum göndermiş. Oğuzhan Kici diye. Çok teşekkür ediyorum önce Oğuzhan Bey'e e, ve başarılarının ve kazançlarının devamını diliyorum. E, şöyle yazmış. Özgür Bey merhaba, ben Oğuzhan. Videolarınızın neredeyse tamamını izledim ve izlediklerimden cesaret ile iki yüz elli dolarlık bir bakiye ile giriş yaptım. Aynen dediğiniz gibi hiç heyecan yapmadan gayet sakin olarak dört adım yöntemini kullanmaya başladım. Aradan dört iş günü geçti ve bakiyem şu anda beş yüz dolar ve küsuratı var. Aynen devam edeceğim. Size çok teşekkür ediyorum ve sizinle tanışmak istiyorum. İyi çalışmalar demiş. Ben de kendisini burada ee, tebrik etmişim. Sağ olsun, eksik olmasın. Oğuzhan Bey'in bu kazancı beni de çok memnun ediyor. Bunun gibi mailler alıyorum ve mesajlar alıyorum. Bunu sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yani yöntem kazandırıyor mu, kazandırmıyor mu şeklinde. Ee, bunu da e, bir e, hani bir e, kullanıcı e, yorumu olarak, kullanıcı kanıtı olarak e, sizinle e, paylaşmak istedim arkadaşlar. E, altta yine ben e, ilk kez gören, videolarımı ilk kez gören arkadaşlar için e, bu yöntemimi anlattığım e, e-kitabı, e, Rocket Forex adını verdiğim e, dört adımlı e, yöntemi e, sizlere e, sunuyorum. Daha altta da e, bu e, yatırım yaptığımız firmanın e, linkini paylaşacağım. İsteyenler oraya girerekten e, e, kolayca kayıt olabilirler. Sonra zaten firmanın kendi yetkilileri var, Türk yetkilileri var. Onlar e, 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 müsait oldukları zamanlarda onları arayıp e, gerekli bilgilendirmeyi e, yaparlar arkadaşlar deyip e, hepinize bu vesileyle e, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Kanalıma abone olan herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. E, iyi günler diliyorum.